Arkadaşlar, Makedonya'da Matka Kanyonu'nu gezdik. Şimdi yolumuz Kosova'ya, Priştine'ye doğru gidiyor. Orada Priştine'ye gideceğiz. Orayı da size anlatacağım. Orada görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar, Kuzey Makedonya'dan Kosova'ya sınırına geldik. Pasaport kontrolü olacak. Arkadaşlar merhaba. bir saat on beş dakikalık bir yolla Üsküp'ten, daha doğrusu Matka Kanyonu'ndan Priştine'ye geldik. Priştine'de kalacağımız evde arkadaşla buluştuk. Arkadaş bizi eve bıraktı. Hemen sizin için evi görüntülüyorum. Dünkü eve nazaran çok daha güzel bir evdeyiz. Temiz bir evdeyiz. Burada bir ebeveyn odası ve bir yatak daha koymuşlar herhalde. Gelen misafirler kalabalık oluyor. Burada iki kişilik bir oda. Ve son olarak da salon mutfak karışık. Salon mutfak beraber yani. Burada mutfağımız ve burada da salonumuz. Bir apartman dairesini bu şekilde çevirmişler. Güzel. Buradaki daire açıkçası beğendim. Arkadaşlar, Priştine'de kiraladığımız daire bir apartman dairesi. Şehrin biraz dışında, yaklaşık dört kilometre civarında bir uzaklıkta. Ama e, güzel bir daire. E, dün Üsküp'te kiraladığımız daireler tam şehrin merkezindeydi ama biraz eskiydi. İçerileri eskiydi. Ve e, bu kadar temiz değildi. Yani yeni olan şeyler, yeni olan dairelerinde tabii bir yeniliğinden verdiği olarak bir daha büyük, bir daha iyi bir ambiyansı oluyor. Yani temizlik değil ama böyle yani hijyen diyoruz ya, o yönden daha iyi. Ama tek dezavantajı şehrin dışında arabamız olduğu için şehre arabayla gideceğiz. Orada arabayı park edeceğiz ve Priştine'ye gideceğiz. Arkadaşlar, Sultan Murat Camii'nin hemen yakınlarında da bir cami daha var. Bu cami de Yaşar Paşa Camii. Çok yakın. Buna Sultan Murat Camii diyene Çarşı Camii de deniyor. Demek ki o zamanlarda çok yakın olmasına rağmen iki cami ihtiyacı doğmuş. Buraya yapılmış. Bu camiyi de gene TİKA'mız restore etmiş. Arkadaşlar, Priştine'ye gelirseniz muhakkak Yaşar Paşa Camii'ni gelip görün. Çünkü süslemeleri çok şahane. Çok küçük bir cami ama süslemeler her yerde ve bayağı kadınlar bölümünün olduğu yerde bile o tahtaların süslemesi gerçekten çok güzel.
Mihrabın rengi orijinal olabilir. Bu aynısını Üsküp'te de görmüştük bu renkte. Kahverengi. Arkadaşlar Priştine'de acıktık ve Fatih Sultan Mehmet Camisi ile Yaşar Paşa Camii arasında bulunan bu börekçiye geldik. Burası yarı hani ev tarzı diyeyim börekler yapıyor. Burada börek yiyeceğiz, tatlı yiyeceğiz. Biraz karnımızı doyuracağız. Burada hem simit poğaça var hem de geleneksel tatlılar, börekler yapılıyor. Ama maalesef çay yok. Biz şimdi bu börekleri de aldık. Bunların tadına bakacağız. Burada bir revani almış ve arkadaşlar biraz yemişler gibi. Evet. YouTuber'ı beklemeden yenmiş. Arkadaşlar diğer siparişlerimiz de geldi. Börekler. Burada kıymalı da börek vardı ama biz bunları söylediğimiz için bunu açıkçası fırsat kalmadı. Bu da bir tatlı. Neye benziyor bu tatlı? Ekler. Arkadaşlar bu gördüğünüzde boşnak böreği. Bunun da tadına baktık. Arkadaşlar yemeklerin tadına baktık. Yani en sevdiğimiz boşnak böreği oldu. Onda kıymalı olduğu için. Diğerleri hani Türkiye'de de olsa ben çok şey yapacağım bir lezzet değildi. Hamur ve e, diğeri de mısır unuyla yapılmıştı. Yani ama daha çok hamur olduğu için bana tak hitap etmedi. Boşnak böreği güzeldi. Arkadaşlar Priştine'deyiz. Köfte yiyeceğiz. Köfte için SHABAN Qebap Store'a geldik. Yani kebap dedikleri aslında bunların köfte. Bunların tadına bakacağız. Arkadaşlar etlerin helal olduğunu söylediler arkadaşlar. Burada güzel yoğurt var. Ve menüler bu şekilde. Pljeskavica bunların özel köftesi. Burada kaymaklı olarak servis ediyorlar. Biz köfte arkadaşlar köfte sipariş ettik ve buranın geleneksel salatasından sipariş ettik. Burada ayran söyledik. Aynı bu kutunun paketinin içinde yani böyle olan yoğurtlar da var. Onların renkleri farklı ve onlarda yoğurt yazıyor. Bunda ayran yazıyor. Şimdi bunların tadına bakacağız. Ekmek geliyor. Çok güzel bir ekmek var. Arkadaşlar köftemizi yedik. Köfte güzeldi, yumuşaktı. Köftenin yanına gelen mezeler de ajvar ve lor peyniri de güzeldi. Güzel bir meze oluşmuş. Yedik, beğendik. Siz de buraya gelirseniz bu hemen camilerin yanında. Buranın linkini de koyacağım. Yani Fatih Sultan Mehmet Camii, Yaşar Paşa Camii'nin yakınlarında bir yer. Buraya da gelip köftelerin tadına bakabilirsiniz.
Arkadaşlar, Kosova'da bulunan İskender Bey anıtı. Bu anıtın hemen ilerisinde, yani bu anıtla beraber bir sokak var. Sokak trafiğe kapatılmış ve kafeler, lokantalar vesaire var. İnsanların burada oturup vakit geçirdiği bir yer. Aşağı doğru Rahibe Teresa evine kadar bu şekilde gidiyor. Arkadaşlar, Priştine'de bulunan Newborn yazısı. Normalde biliyorsunuz şehirlerde I love Priştine, Priştine'yi seviyorum vesaire gibi sözler olur. Burada ise farklı bir şey kullanmışlar ve Newborn yazısı kullanıyorlar. Bunun amacı da Kosova'nın iki bin sekiz yılında bağımsızlığını ilan ederek dünyanın en yeni devletlerinden biri olması. Yani yeni doğduğunu söylüyor ve bu her yıl buradaki, e, harfler boyanıyor. Değişiklik yapılarak bir farkındalık çalışması yapılmış. Arkadaşlar, Kosova'da yaşamak çok güzel. Her şey çok ucuz. Çiçek bir euro, dondurma bir euro, köfte üç euro, salata iki euro. Yani öyle bir, iki, üç, beş olunca gerçekten çok ucuz geliyor insana. Ne yapmak lazım? Türkiye'de kazanıp Avrupa'da harcamak lazım. Tabii ama harcarken de tekrardan kuru Türkiye'de kurla çarpmayacaksınız. Direkt bir, üç, beş gibi harcayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz geliyor bana. Her şey çok ucuz geliyor gibi şu an. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar, burası da Priştine'de Rahibe Teresa Katedrali. Çok büyük katedral yapılmış. Hala da yapılan bir kulesi var bu arkada. Bu kulenin, bu e, katedralin bir kulesi var. Şurada gördüğünüz saat kulesi. Onun üzerinde bir seyir, seyir terası var. İsterseniz oraya belli bir ücret karşısına çıkıp Priştine'yi görebiliyorsunuz. Şimdi katedrale doğru gidiyorum.
Rahibe Teresa figür edilmiş arkadaşlar burada da. Arkadaşlar mola verdiğimiz pastane hemen arkamızda görüyorsunuz. Rahibe Teresa Katedrali. Hemen onun yanında. Burada arkamda gördüğünüz mekanda güzel bir mola verdik. Çay içtik, pasta yedik. Priştine'ye gelirseniz bu mekanda size tavsiye ediyorum. Buraya gelebilirsiniz. Buranın konumlarını da linkini de bırakacağım. Zaten hemen bulması kolay. Ama ben gene aşağıda videonun açıklamalar kısmında buranın da linkini bulabilirsiniz. Pritzel. Arkadaşlar şu an bir mekana geldik. Türk çayı var. Buna Pritzel. Soldakinin adı Pritzel'miş. Sağdakinin adı da bildiğimiz kruvasan.
Adı ne?
Pretzel.
Pretzel.
Preze.
Croissant.
Croissant.
Kruvasan.
Bunun adı ne?
Pirun.
Şunun adı ne? Şunun adı? Pretzel.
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 Hayır, SAYGIN abi. Prezen. Prezen.
Ne?
Pretzel. Pretzel. Pretzel.
Pretzel.
Pretzel. Pretzel.
Ya buranın yemeği
Olmuyor değil mi?
<laughs> Evet.
Olmuyor.
Bu arkadaşlar pretzel. Sağdaki de bildiğimiz kruvasan. Yani kruvasan. Evet.
Croissant.
Arkadaşlar Rahibe Teresa Katedrali'nden sonra hemen çıkışta güzel bir pastane bulduk. Demleme çay var, baklava var, güzel tatlılar var. Burada kısa bir mola verdik. Tatlıları güzel, çayı da güzel. Bir şu pastayı denedik. Güzeldi. Onun dışında kruvasan denedik. Ve buranın farklı bir isimdeki olan simitini denedik. Börekleri de var. Mantı dedikleri börekler. Geleneksel börek. Boşnak böreği ve kruvasan poğaçalarıyla beraber. Mekan güzel. Çay var. Gezinizin bu noktasında Rahibe Teresa Katedrali'ni gezdikten sonra bu mekanda bir mola verebilirsiniz. Tabi yukarıda ilginç bir çatı sistemi var. Şimdi aklıma geleni söylemeyeyim. Bana göre futbol toplarını çelik şeylerle sabitlemişler. Bu şekilde olmuş gibi. Ee, tabii farklı olmuş. Aslında bir mimarın da e, isteğine kavuşmuş gibi. Yani sonuçta bir mimar da ne ister? E, kendi isminin konuşulmasını ister, tartışılmasını ister. Bu mimar da hedefine ulaşmış gibi bence. Kimisinin çok beğendiği, kimisinin çok çirkin bulduğu ama konuşulan, tartışılan, insanların bunun için görmek için geldiği bir mekan tasarlamış. Mimarı kutluyorum buradan arkadaşlar.
Arkadaşlar, Priştine'de son gün bir market bulduk ev-, evimizin yakınında. Şimdi sizin için markette gezeceğim. Marketimiz Fresh Store. Viva Fresh Store. Bakalım ürünlerden ne var. Fırının şey, marketin hemen girişinde fırın ürünleri var arkadaşlar. Ekmekler. Özellikle Türk ürünleri arıyorum. Evet. Hemen girişte Tukaş'ın e, böğürtlenli reçeli, vişne reçelleri var. iki on dokuz euro. Lokman'ın var. yirmi dokuz doksan dokuz euro. Türk ürünleri de var arkadaşlar markette. Hemen de ilk girişte. Ergül reçeller. Başka marka. Lokman incir reçeli var. Evet, güzel. Meyvelerden şeftali iki buçuk euro. Portakal bir otuz dokuz euro. Limon sıfır doksan dokuz euro. Elma doksan dokuz euro. Geziyorum. Burada ilginç bulduğum ürünleri sizin için paylaşacağım. Arkadaşlar burada farklı olarak da, e, ayran gibi pakette yoğurt var. Bu daha kıvamlı bir şey yoğurt. Yani, e, akışkan bir yoğurt. Yani ayrandan daha kıvamı daha yüksek. Yoğurda göre biraz daha akışkan, akışkanlığı daha fazla. Bunu hem içebiliyorsunuz. Yani karıştırıp şöyle akışkan oluyor. İçine biraz tuz atıyorsunuz. İçinde tuz yok çünkü bunun normalde. Yoğurdu, bu yoğurdu şeyin üzerine döküyorlar. Ee, böreğin üzerine döküp de yiyebiliyorlar. Evet, sütaş beyaz peynir var arkadaşlar. Burada bir kilo beş doksan dokuz, altı euro. Bu etlerin tabi cinsini bilmiyorum ama kıymalar altı kırk dokuz. Kıyma burada görünen market kıyması. Sosisler, köfteler. Efendim. Evet, şu köftenin de, e, yarım kilosu iki euroymuş. Arkadaşlar sütler, en ucuz süt sıfır doksan beş euro. Hatta buraya geldiğiniz zaman sıfır yetmiş dokuz euroya da Holla marka süt var. Bakalım yağlar nasıl? Yağlar Yağlar bir kırk beş diyor. Evet, burada meyve suları var arkadaşlar. Bunlar da yarım euro. Bu neymiş? Ee, orman meyvesi diyeceğim. Karışık meyveler var. Şu meysu Türk malı. Buradaki fiyatları iki euro. Yani yüzde yüz üzüm suyu iki euro. Yaklaşık yetmiş liraya tekabül ediyor. Artık Türkiye'de daha mı pahalı daha mı ucuz bakacağız. Eğer daha ucuzsa niye daha ucuza buraya kadar geliyor da bizim ülkemizde daha pahalı? Bunu sorgulamamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar son gün kahvaltımızı da bu şekilde yine evde yapıyoruz. Evimiz gerçekten güzel. Üsküp'teki eve göre daha yeni mobilyalar. Ev yeni, eşyalar yeni. Daha çok beğendik. Arkadaşlar Priştine'de son günümüz. Havalimanına geçmeden önce arabayla burada Sultan Murat Han'ın türbesinin bulunduğu, daha doğrusu şehit edildiği yerde bir ona bir türbe yapılmış. Burada iç organları var. Asıl mezarı biliyorsunuz Bursa'da. Burayı bir ziyaret edelim dedik. Ee, buraya gelmek için arabanız olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya normal bir ara, e, yürüyerek veya şey otobüsle gelme şansınız yok. E, çünkü şehrin bayağı bir dışında bir yer. E, sessiz sakin bir yer, böyle etrafta evler var. Tarım işleriyle uğraşıyorlar belli. Şimdi içeri giriyoruz. Ben buraya gelirken araba kiralayayım mı? Ne olur? Şu olur mu? Bu olur mu? Vesaire vesaire gibi çok düşüncem vardı. Ama işte Sultan Murat Han buraya gelmiş at sırtında ve burada şehit olmuş. Yani bizim atalarımız buralara bu şekilde geldiyse bizim uçakla buraya gelip araba kiralayıp buraları çok rahat gidebileceğimizi düşündüm. Bana ilham veren fikir buydu. Cesaretimi toplamama bu se- sebep oldu. Şimdi buradayız. Tabii buramızda yine Türkiye'den, Türkiye Diyanet Vakfı'nın girişimleriyle inşa edilmiş, tekrar yapılmış bir restorasyon geçirmiş. Bahçesinde bir dut ağacı var. Dut ağacı yıkılmasın diye e, desteklenmiş. Evet, Bursa Osman Gazi Belediyesi anıt ağacı burada tedavisi için yapmış. Burası bir türbe.
Türkiye'den gelen turistler yukarıdaki hatları okuyorlar arkadaşlar. Yukarıda ne yazıyor?
وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قَاتَلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Ee, Rablerin وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قَاتَلُوا Rabler, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz, bilakis onlar Rableri katında rızıklandırılıyorlardır ayetinin devamı yazıyor.
Arkadaşlar sekiz gün sekiz şehir üç ülke süren Balkanlar seyahatimiz bitti. Elimden geldiğince size Balkanları anlatmaya çalıştım. Özellikle buraya gelmek isteyenlere bir rehber olacak şekilde videoları çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Diye nice seyahatlerde, başka seyahatlerde de görüşmek üzere. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.